bin dokuz yüz elli dört Konya doğumlu. Yüksek mimar ve kent plancısı, bilim ve siyaset insanı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında başladığı akademik hayatında çok sayıda bildiri, makale, seminer, konferanslara katılımı yanı sıra düzenlediği ulusal ve uluslararası sempozyumlar ve yayına hazırladığı dergilerle kuruluşuna öncülük ettiği ve kurucu dekanlığını yaptığı Mimarlık Fakültesini kurumsal kimliğe kavuşturmak hayatının önemli amaçları arasında yer almıştır. Şair, yazar Ahmet Alkan. Buyurunuz efendim.
Efendim, e, öncelikle hatırlanmak güzel deyip Sayın Bakan'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Unutmuşum epeydir. Ne güzelmiş seninle el ele yürümek. Elif elif yağan karın altında üşümüş kedileri beslemek. Ve seslenmek kayıp sincaplara, sükût abidesi meşelerin altında çıkmayacaklarını bilerek. Ne kadar özlemişim çocukluğumun ıslak ayaklarını, atkımdan eksilmeyen ana kokusu, sobanın üstünde kaynayan bulgur, tütüyor her tarafta afyonsu, kenarında mindere kıvrılıp derin bir akşam uykusu. Ne güzelmiş seninle saf, temiz ve çocuksu, kar altında bir akşam yürüyüşü. Yaşamak yeni baştan çocukça bir düşü. Varsın içimden eksilmesin çocuk titremelerim, ürpermelerim. Elli yıl evvelinden çıkıp gelsin bir bir eski sevgilerim. Uzak düşlerinde hasret, atkısında ana kokusu, durmadan üşüyen bir çocuk. Ama içinde sevmek arzusu. Küçücük ellerin ellerimde, ne güzelmiş seninle, kar altında, meram gecelerinde yeniden yaşanan çocukluk.
Varsın hiç bitmesin ömrüme yağan kar ve ürpermelerim. Yeter ki penceremde kuşlar beslensin, bahçemde kedilerim. Ben seninle lepa lepa yağan kar altında, içimde çocuk heveslerim, ayaklarımda ıslak üşümelerim, kulaklarımda mahur beste, sevdalım senin sesin, yavaş yavaş ömrün sonuna giderim. Ve her kar yağdığında aheste aheste yeniden başlar bahar hayallerim, unutamadığım gençlik düşlerim. Varsın üşüsün ayaklarım, kış ayazında donsun ellerim. Varsın yağsın durmadan kar elif elif, hasretimle üşürken dudaklarım, sevginle ısınan gönlüm üstüne. Ne güzelmiş canan seninle, kapılıp o ilahi ahengin büyüsüne, hüzün notu saçlarımda birer birer tutmaya çalıştığım kar tanelerim. Ne hoşmuş seninle yeniden yaşadığım çocuk düşlerim, seninle can bulan beyaz, bembeyaz heveslerim. İyi akşamlar diliyorum.